Merhabalar, Gülün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yabani alıç e, sirkesi yapacağız. İlk olarak kavanozlara koyarken böyle alıçlarımızı ezerek kavanozlarımızın üçte birini dolduracak şekilde alıçlarımızı ezip koyuyoruz. Evet, yabani alıçlarımızı ezdik ve kavanozlarımızın üçte birine denk gelecek şekilde koyduk. Diğer yandan malzemelerimize geçelim. Birer çay kaşığı bulgur koyuyoruz. Birer çay kaşığı toz şeker. Birer çay kaşığı da tuz ilave ediyoruz. Evet, burada geçen seneden ablamın yapmış olduğu sirke, bu alıç sirkesinin sirke anası var elimde.
Büyük kavanozumuza sirke anasını koyuyoruz.
Diğer kavanozuma da alıç sirkesi koyuyorum. Evet, son olarak suyumuzu ilave edelim. Evet, sirkelerimiz hazır. Evet, malzemelerimizi koyduk. Tahta kaşıkla karıştıralım. Bu e, alıçlar, üstteki alıçlar dibe çökene kadar her gün günde en az iki defa tahta bir kaşıkla karıştırıyoruz. Daha sonra ağızlarını böyle temiz bir bezle örtüyoruz. Alıçlarımız dibe çökene kadar bu işlemi uyguluyoruz. Tabii son hali böyle olacak inşallah.
Evet, alıçlarımız dibe çökene kadar sabah ve akşam günde iki, en az iki defa olmak üzere sirkelerimizi sürekli karıştırıyoruz ve ağzını temiz bir bezle mutlaka kapatıyoruz. Bu kırmızı alıç sirkesinin en önemli özelliği de iştah açıcı olması. Onu da eklemek istiyorum. Evet, küçük kavanozumuzdaki alıçlarımız dibe çökmüş. Sirke anası oluşmaya başlamış. Tüm aşamalarıyla göstermeye çalıştım. Bakar mısınız, sirke anası korumaya almış artık. Ama büyük kavanozumuz daha çökmediği için onu karıştıracağız çökene kadar. Evet, sirkemizin ağzını artık kapakla kapatıyoruz. Diğer çökmeyen alıç sirkemizin de ağzını bezle örtüyoruz. Çünkü alıçlarımız çökene kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Bakar mısınız, daha alıçlar gözüküyor üst tarafta. Evet, bir gün sonra da diğer e, kavanozumuzdaki sirkemiz oluşmaya başladı. Alıçlarımız dibe çöktü. Sirke anamız oluşmaya başladı. Şimdi bu kavanozumuzun da ağzını kapatıyoruz. Ve iki ay boyunca dinlenmeye bırakıyoruz. Tabii ben tarih yazdım. Sizler de böyle tarih yazarsanız sizler için de daha iyi olur. Hani unutmazsınız, iki ay sonra süzme işlemi olacak. İnşallah o zaman da bir video çeker paylaşırım. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.